Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katmer tarifim var. Bu katmerin üzeri milföy hamuru gibi pul pul dökülüyor ve içi de kat kat oluyor. Mutlaka sizler de bu katmeri deneyin. Tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı yoğurt, üzerine de bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Daha sonra da bir tepeleme tatlı kaşığı maya ekliyorum. Maya yerine kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Ve iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. Toplamda üç bardak un kullandım. Ve üzerine silme bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra hamurumu spatula ile güzelce bir toparlıyorum. Hamuru güzelce toparladıktan sonra elimle de yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar ekliyorum arkadaşlar. Unu siz de mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Kalan unu da ekledikten sonra elimle güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğuralım. Hamurun güzel yoğrulması çok önemli. Bu şekilde hazırladıktan sonra hemen üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Dinlenen hamurun üzerini açıp hamurumdan iki tane beze yapıyorum. İki bezenin bir tanesini alıp tezgahın üzerine oklavam ile bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Malzeme listesini videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan yardım alabilirsiniz. Aşağı yukarı kırk kırk beş santim çapında açtığım bezeyi hemen katlayıp kenara alıyorum. Bu arada diğerini açmaya geçiyorum. İlk önce elimle güzelce düzelttikten sonra üzerine çok az bir un ekleyip oklavam ile açıyorum.
Bu arada önceden tereyağını erittim. Tereyağını sıcak kullanmayalım arkadaşlar. İçerisine de şöyle çeyrek bardak e, çay bardağı sıvı yağ ekledim. Açtığım bezenin içerisine her yerine gelecek şekilde fırça yardımı ile sürüyorum. Ve diğer açtığım bezeyi de üzerine kapatıyorum. Elimle kenarlarından çekiştirerek biraz daha büyütüyorum. Yine bu üst katmana da aynı şekilde tereyağından sürüyorum arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde sürelim ki ara katları tel tel ayrılsın. Daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi katlıyorum. Kenarlarını eşitledikten sonra tekrar bir daha yağ sürdükten sonra yine katlıyorum. Bütün katlara yağ sürmemizin sebebi arkadaşlar ara katların tel tel ayrılması için. Bu arada kenarlarından elimle çekiştirerek biraz daha büyütüyorum. Uç kısmı üzerine kapatıp e, dikdörtgen şeklinde hazırladım gördüğünüz gibi. Yine elimle düzeltmeler yapıyorum kenarlarına. Daha sonra da eşit şekilde dörde bölüyorum. Böldükten sonra uygun bir kabın içerisine alıp on beş dakika kadar dolapta bekletiyorum. İçerisindeki tereyağının biraz donması için. Dinlendirdiğim hamurun üzerine açıp tekrar açma işlemi yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kestiğim parçanın birini tezgahımın üzerine alıp elimle düzeltmeler yaptıktan sonra üzerinden oklava ile çok hafif şekilde bastırarak açıyorum. Çok fazla açmamıza gerek yok arkadaşlar. Bir iki tur gidip geldikten sonra yeterli geliyor. Hemen açtıklarımı kenara alıp diğerlerini aynı şekilde açıyorum.
Hepsinde aynı işlemi yapıyorum ve daha sonra tepsime yerleştiriyorum. Gerçekten yapılması çok kolay. İsterseniz çaya, isterseniz kahvaltıya bunu gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bütün katları tel tel ayrılıyor. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra fırınımda pişirmeye gönderiyorum. Alt üst ayarını açtığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum arkadaşlar. Şöyle fırından da sizlere bir göstermek istedim. Gördüğünüz gibi katmerler pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle sizlere altını üstünü de bir göstermek istiyorum. Bir de bölüp içini göstereyim arkadaşlar. Ve şu şekilde üzerinin pul pul döküldüğünü de göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir katmer oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.